Kırmızı örümceklere etkili olan mesela kükürt çok etkilidir. Ondan sonra e, piridoben, brimofate, ondan sonra değişik etkili maddeli, kıyonatı etki maddeli ilaçlar var. Başka değişik etkili ilaçlar var. Bunları ilaçların üzerindeki yazan doza göre ayarlayıp ona göre ilaçlama yapmamız lazım. Aksi takdirde yapacağımız ilaçlamalar boşa gider, iyi olmaz. E zaten ilaçlama yaparken de sadece bir organizmayı değil, bütün organizmaları dikkate alarak mümkün olduğu kadar bunları birleştirip bir tek ilaçla birkaç böceği öldürecek şekilde ilaç seçmemiz lazım ve seçtiğimiz ilacın da çevreye zararı olmaması lazım, arılara zararı olmaması lazım, doğal düşmanlarına zararlı olmaması lazım. Var mı böyle ilaçlar? Var. Bunları tabii biraz da zirai ilaç bayilerine çok iş düşüyor. Yani onlar sırf ilaç satmak gayesiyle değil de biraz da vatandaşa ve çevreye, doğaya faydalı olacak şekilde bu ilaçları yönlendirmesi lazım. Aksi takdirde bundan hepimiz zarar görürüz diyoruz.